Sayın Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı, partililere bir talimat vermiş. Demiş ki vatandaş bizim beklediğimiz oranda bize oy vermiyor. Ey divan kurulu üyeleri, şehir şehir dolaşın, meydanlara inin, vatandaşın bize niye oy vermediğini tespit edin demiş. Sence vatandaş İyi Parti'ye niye oy vermiyor? Niye gülüyorsun?
Yani bir zemin problemi var abi.
Ben burada ciddi bir soru soruyorum. Ne gülüyorsun?
<laughs> İYİ Parti'nin ya gülünç bir durumu var abi. Tamam mı? Mesela Yavuz Ağıralioğlu hoş değerlendirmeleri var.
Ağıralioğlu.
Yani adam konuşunca herkes dinliyor. Sayın Vekil konuşunca herkes dinliyor. Keyif de alıyor. Ama son günlerde o da mesela çok zorlanıyor. Niye zorlanıyor? Acıyorum, üzülüyorum da yani. Ya bir zemin problemleri var. Şimdi siz milliyetçi muhafazakar bir gelenekten geliyorsunuz. Duruşunuz da bu. Türkiye'nin çıkarlarını savunuyorsunuz. Türkiye'lilikten bahsediyorsunuz. Ya ama öbür tarafta beraber yürüdüğünüz insanlar, destek verdiğiniz insanlar, bize grup kuran insanların çok fazla terörle içli dışlı durumları var. İşte CHP Şişli Belediye Başkan Yardımcısı KCK çalışmaları ve bağlı olan bütün müdürlüklerde sokakta KCK çalışması yapan bir adam çıktı. Şimdi bakıyorsunuz büyükşehirde bir sürü problem. En son Demirtaş'la ilgili kararda kalkıp dendi ki ya bunu şöyle yapalım böyle yapalım. Ya şunu hala anlayamıyor bizim insanımız. Neyi anlayamıyor biliyor musun abi? Ya bu insanlar hendeklerle alakalı. Yani oradaki hendekler kim kazdı?
HDP, PKK
HDP kazıyorsun, hendek kazıyorsun, tünel kazıyorsun. Ve bunu çözüm sürecinde yapıyorsun yani. Sen neye hazırlanıyorsun? Bunu yapan insanlar o gün devleti karşılarında bulduğunda bahsettikleri bu partilerin başkanları ne dedi? Hala her yerde açık bir şekilde var. Ne dedi? Tabii ki de savunacaklar. Tabii ki de orada Hendek'te savaş verecekler. Şöyle olacak, böyle olacak. Şimdi bunu diyen insan şunu çıkıp bugün söylemiş olsa, ya biz silahı bırakıyoruz. Silahlı olan her şeye karşıyız. Biz yanlış yaptık. Biz özür diliyoruz. Bunun özrü olmaz. Orada bir sürü insanın şehit olmasına biz sebep olduk. Kürt halkını temsil edemedik. Kürt halkına ihanet ettik. Türkiye'ye ihanet ettik. Bu ülkeye ihanet ettik. Özür diliyoruz. Bunun özrü dilenmez ama bir diler, bir şey söyler, değiştiğini anlatır ve terör örgütlerine de açık bir şekilde posta koyar. Ha, ondan sonra çıksınlar işte Sayın Akşener ya da işte diğer partililer açıklama yapsınlar. Biz de derim ki olabilir mi düşünelim. Ama şimdi adamlar hala çalışmalarına devam ediyor. Hala da Türkiye'nin biraz ötesinde terör çalışmaları devam ediyor.
Ve siz İyi Parti olarak bunlara hala bir aranıza net bir mesafe koymadınız.
Hala beraber ne yalandan da millete diyorsunuz ki ya işte biz Tayyip Erdoğan gitsin diye beraber yürümek zorundayız. Bu iktidar değişsin diye beraber yürümek zorundayız.
Şu an içeride olan bir maymun herifin zamanında böyle salak salak açıklamaları vardı. Abuk subuk adamlarla böyle irtibatı olurdu. Ya sen İslam'la alakan yok derdin. Hayır bu kadınlar şöyle. Ya bu bilmem ne derdin.
Ay sen Adnan hocamızdan bahsediyorsun.
Abuk subuk. Abuk hocamız değil mi abi?
Kediciklerimizden bahsediyorsun. Maşallah.
Sonra karışmam valla. Abi şimdi bu tarz açıklamalar yani bir insan yani çok aleni bir şekilde bir sürü vatan evladının şehit olmasına vesile olmuş bir yaklaşım var. Bunun bir netleşmesi lazım. Bak çok net abi. Bizim insanımız unutmuyor. Bizim insanımız bir yere not ediyor. <coughs> Tamam bunu yani yerel seçimler zamanındaki bir BK problemi olarak söylemiyorum sadece. Ama İyi Parti ya diyebilirsiniz ki ya işte AK Parti içerisinde de ya da işte AK Parti ile ittifak olan MHP ile de zamanında bu tarz karşılıklı söylemler vardı. Ama aynı zeminden geliyor bu insanlar. Bakın aynı zeminden. Bir düşünce, bir fikriyat var ortada. Şimdi siz beraber yürümeye çalıştığınız insanlar. Sadece İYİ Parti'nin problemi değil bu. Bakın Deva'nın da problemi. Gelecek Partisi'nin de problemi. Saadet Partisi'nin de problemi. Yani bugün Saadet Partisi'nin başkanına söylenmedik lafları kalmamıştı. CHP'lilerin de diğerlerinin de. Şimdi siz buradaki fikirlerinizi eğer bir kenara bırakırsanız o zaman size Mevlana'nın yıl dönümünde Türkçe işte ezan okuturlar. Türkçe size orada sunum yaparlar.
Şimdi Meral Akşener zeki bir siyasetçi. Siyasetin içinde yıllardır var. Ya gidin bakın vatandaş bana niye oy vermiyor diyecek dönemi ve çağı geride bıraktık. Çünkü her şey şurada Sadık. Bunu görebiliyorsun. Vatandaş derdini, kederini sosyal medya üzerinden peyderpey gönderiyor sana. Diyor ki ben senin şu yönünden rahatsızım. Ey AK Parti senin şu huyundan rahatsızım. Senin şu çalışmandan rahatsızım diyor. Türkiye şahittir. Cumhurbaşkanı Erdoğan da pek çok kez buradaki isyanları gördü ve geri adım attı. Dedi ki vatandaşım rahatsız, ben bunu uygulatmam dedi. Geri adım attı. Şimdi hadi bundan haberi yok Sayın Meral Akşener. Ya gidin vatandaş bana oy vermiyor diyorsanız siyaset cahilisiniz. Ben biliyorum. Mesela ben senin İyi Parti'ye niye oy vermeyeceğini biliyorum. Niyesini söyleyeyim. Yani kapalı kapılar ardında siz gidip HDP ile anayasa çalışmaları yaparsanız vatandaş size oy vermez. Çünkü 30 bin, 40 bin insanın katili olan PKK'nın siyasi ayağıyla aynı masaya oturmanı tabii hayır, görünürde şu.
Yani mesafe koymuyorlar değil mi? Israrla koymuyorlar yani.
Biz onları terörist görüyoruz. Şşş, siz bu tarafa gelin. Biz el altından bunu yaparız.
En son telefonunu alıyordu.
Şimdi Şimdi iki, Sayın Meral Akşener, Selahattin Demirtaş isimli terörist katil, imkanım olsaydı Meral Akşener'in evine sabah kahvaltısına giderim dediğinde sen de kapıma geri geleni geri çevirmem diyerek o teröriste buyur ettiğinde vatandaş bunu görür. Sende milliyetçilik damarı yok. Sende vatan sevgisi de yok. Sen işin gücün CHP ile ve HDP ile birlikte onların koltuk değneği olup onları iktidara taşımak. Sen kim, milliyetçilik kim der, sana oy vermez. Sen eğer başörtüsü konusunda, inançlar konusunda milletin değerlerine hakaret eden bir partiyle hareket edersen, sırf sana birkaç milletvekili kiraladı diye,
Ya da büyük şehirlerde hakeza.
sırf sana birkaç milletvekili kiraladı diye bir vicdan meselesi haline getirip bir vefa borcu olarak CHP'nin iyisine kötüsüne sesini çıkarmazsa millet sana oy vermez. Kemal Kılıçdaroğlu gidip bizim ülkemize yatırım yapmayın diye Avrupa'ya seslendiğinde CHP'liler gidip Joe Biden isimli küffardan ülkemize demokrasi getir deyip demokrasi dilendiğinde CHP'liler buna tepki göstermeyebilir ama milliyetçilerin şanı şerefi var. Eğer sen buna tepki göstermezsen vatandaş sana oy vermez.
Aynen.
Vatandaş diyor ki yahu senin bir tarafında terörist bir parti, diğer tarafında bugüne kadar inançlı insanların değerlerine hakaret etmiş, bugün de hakaret eden bir parti.
Hala uygulamalarıyla da.
Uygulamalarıyla. Yahu senin yanı başında bir parti var. Günlük korona virüs vakaları gibi vaka açıklanıyor. Dün de bir kadını parti içinde bir belediye başkan yardımcısı tekme tokat dövüyor, yerlerde sürüklüyor. Kamera görüntüleri ortaya çıktı. Başkan da yan tarafta odada. Başkan odasından dahi çıkmıyor. Ya dayak desen CHP'de, yolsuzluk desen CHP'de, hırsızlık desen CHP'de, terör desen teröristlere destek vermeye gidenler CHP'de, cinsel istismar CHP'de, Kur'an-ı Kerim'e hakaret, ezana hakaret CHP'de.
Terör. Mevlana'daki rezillik, Mevlana haftasındaki rezillik.
Sen bunlara ses çıkarmazsan bu millet sana oy vermez. Senin Şavşat'a birilerini gönderip git bakayım Şavşatlılar bize niye oy vermiyor diye merak etmene gerek yok ki.
Bir televizyon tartışmasında CHP'li bir aklı evvel vekil kalktı, ordumuzla alakalı bir küstahça bir açıklama yaptı.
Heh.
Orada stüdyoda İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı vardı diye hatırlıyorum.
Tabii tabii.
Nasıl tepkisi?
Gık demedi, gık. Niye?
Orada susulur mu?
İttifakları bozulacak.
Orada susulur mu? Orada sustukları gibi her yerde susuyorlar. Şimdi millet bunu görüyor. Millet bunu görünce
Ya seçtirdiğin Ekrem İmamoğlu Danıştay rapor, Sayıştay raporlarına yansıdı.
Paralar iç edilmiş. E hadi bir kelime söyle. Hadi bir kelime söyle, millet desin ki ya kadın hakikaten dobra kadın ya. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyor kardeşim. Bu kadına oy verilir.
Ya burada ilginç olan bir şey var. İttifak, ittifak, ittifak. Düşüncemiz yerlerde sürünsün, inancımız yerlerde sürünsün, geleneğimiz yerlerde sürünsün. Hepsini yok sayıyorlar. Nasıl bir ittifak bu? Nasıl bir ittifak anlayışı?